ODTÜ'lü bilim hemen her yerde engellilerin karşısına çıkan merdiven ve dik yokuşlara karşı formülü buldu. Engelliler artık bir tuşla engelleri aşabilecek.
Ben sistemi tutmasam bu sistem geriye ters takla atarak yaşamsal bir tehlikeye yol açabilecektir.
Senin için durum ne olacak?
Mümkün değil, ben deneyemem bile böyle bir şey.
İnmeye kalkarsan sonu ne olur?
Allah korusun yani, sonunu söylemek bile istemiyorum.
Ben onun üzerine dedim ki ben öyle bir şey yapmalıyım ki bu eğimi engelli kolay yaşayabilmeli.
Engelleri kaldırmak için gecesini gündüzüne kattı, erişim sistemini engellilerin kullanımına açtı. ODTÜ'lü Endüstri Tasarım Hocası Ataman Özdemir, kara, hava, deniz araçlarına binişin, rampaya çıkışın hayatı kolaylaştırmanın formülünü bir tuşa döktü.
Hastanelerimizde bile eğimler hakikaten bu yüzde dört beş değil, yüzde otuzlarda kırklarda olan şeylerdir.
Ve engelliler kimsenin yardımı olmadan engelli erişim sistemiyle yalnızca bir düğmeye basarak birilerinin kendilerini taşımasına gerek kalmadan bu düz platformda ilerleyerek yukarı çıkacaklar.
İnsan hayatını kolaylaştırmak bazen küçük bir düğme hareketiyle bile olabiliyor.
ODTÜ Teknokent'in de desteğiyle üretilen bu sistemle her adımda engel olan yüzde kırk eğimli rampalar ortadan kalkacak. Evde, işte, okulda, hatta toplu taşıma araçlarına binişte engellileri yormayacak.
Hiçbir sarsıntı yaşamadım ki benim için çok önemli bu.
Biz birlikte inmeye kalksak seninle inebilir miyiz?
O kadar tutamazsınız büyük ihtimalle böyle bir ağırlığı.
Buradan ben seni ittiğim halde o rampayı aşamıyorum. Üstelik bu sistem şimdilerde kullanılan on beş bin euroluk ithal asansör sisteminin yarısı maliyetinde. Bakım gerektirmeden ihtiyaç olan her yere kurulabiliyor. Platforma kurulan stoperler sayesinde de tehlikeyi ortadan kaldırıyor.
Hiçbir sarsıntı yok, hiçbir titreşim yok.
Patenti hazır. Şimdi üretici bir firmanın desteği bekleniyor.